Aa, ne oluyor ne oluyor? Hemen geldim söylediniz. E, ne oldu? <laughs> Beyefendi, çocuğunuza iyi bakamıyor musunuz? Sizin diğer ikinci çocuğunuzu dövmüş. Arkadaşını da dövmüş. Arkadaş edinmiş, ne güzel. Ama bu kız gelmiş dövmüş onu. Ah, hep bu anasından öğreniyor bu çocuklar da ya. Neyse, siz artık icabına bakarsınız. Kaçmasın diye de önünde duruyorum. Gel bakayım kızım ya. Sana ne oldu böyle? Elif, Elif iyi misin Elif? İyiyim baba. Ama birazcık canım yanıyor. Kız domatese dönmüş. Nasıl dövdün sen bunu? Diğer kızın da öyle. Biz arkadaştık. <laughs> Benim sayemde. Yoksa ben görmeseydim hala dövüyorlardı. Ve ikinci sorunu da bu. Bu çocuk. Ya benim bir sıkıntım yok ya. Ha, tabii tabii. Evet evladım. Çocuklarına biraz sahip çık. Ay yaşlıcığım, sen de bir karışma ihtiyar ya. Canım şunu tutar mısın? Tamam, ben sizi bir daha buraya getireyim. En iyisi. Aa, bir dakika bir dakika. Kızın adı Elif mi? Evet Elif, ne oldu ki? Çünkü çünkü ona bir mektup var. Ne mektubuymuş ki bu? Annesi ve babasından. Ya annesi ve babası biziz. Bilmiyorum. Birisinden geldi. Çok bilmiyorum ama ya da başka biri de olabilir. Ama herkes anne ve babası diye biliyor. Aa, çok tuhaf. Anne ve babası biziz halbuki. Evet. Ona miras kaldı. Mi, mi, ne? Mi, miras mı? Peki bu kaç lira ki? Tam üç bin trilyon. Trilyon. Kızım zengin olmuşsun bakıyorum. Trilyon ne demek? Yani milyonun daha fazlası.
Aşkım bir saattir gelmedin, bence gel. Ne oluyor burada? O mektup nedir? Aşkım olay oluyor, olay oluyor. Şu anda bir e, katilin elindesin. Çabuk kurtar kendini. Abi durur musun? Ne oldu canım? Sen bana hiç hayır diyemezdin. Sanırım Elif'e miras kaldı. Ve tam üç bin trilyon. Ne? üç bin trilyon mu? Trilyon bildiğimiz money money money. Aynen. Ay benim canım kızım, gel bavulu ben taşırım. Babam falan da... Hatta babam taşır. Ya gel ben sana evde yemek falan yapayım. Hmm, otelde. Evet. Size parayı hemen vereyim. Ya verin verin, bana verin siz o parayı. <laughs> Yok yok, eve falan geçmeyelim. Ya canım ne yapıyorsun? Eve geçmedi bir adam. Siz çok istiyorsanız konuşursunuz. Biz kızımla gezeceğiz. Alışverişe gideceğiz değil mi kızım? Ee, öyle mi? Evet tabii ki gidiyoruz. Aa, çok üzgünüz, çok üzgünüz. Ee, çok üzgünüz, bay bay. Aha, ya bekle. Otele gittikten sonra. Na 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 na. Ya bir bekler misin? Dur kapıyı da kapatayım. Ya bir bekler misin? Pardon, alo alo. Ya baba bırak. Canım kardeşim benim. Gel senle birlikte oyun oynayalım biz. Aa bak şansa bak, burada iki tane varmış. En büyüğünü sen al. Para insanı değiştirir derler. Gel biz de bir oturalım. Hadi bakalım. Canım ben biraz içecek içeyim. <laughs> İçeceği tabii ki de ben içmeyeceğim. Güzeller güzeli kızıma vereceğim. Şöyle güzel içeceğini de koyduk kızımın. Şu sütü de alalım. İçine biraz süt katalım yani. Bebek mavisi olsun. Bebek mavisi. Hmm, nom nom nom. Kız, kızım. Efendim anneciğim. Sana demiyorum canım, Elif'e diyorum. Elifciğim bak sana içecek hazırladım. Evet anne bana. Al sana da süt. E, süt mü? Bir kere bardakta bile değil. Kızım maalesef bardağımız kalmadı. Nasıl kaymadı ya? İçmem ben bunu. Hı. İçmezsen içme.
Gel canım, ben senin saçını güzelce bir toplayayım. Çık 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 çık. O çok da güzel oldu. Tak bakalım tokanı da. İç bakalım. Vav, emziği nereden aldın? Yaramazlık yaptım aydım. Yaramazlık demek. Ay en sevdiğim. Hırsızlık demek. Çok severim. Ya anne sen iyi bir insan mısın? Evet, evet. Sana göre çok iyi bir insanım. Gel bakalım ya, sen yorulmuşsundur. Oo, ne oluyor böyle? Kızım uykusu gelmiş, uyuyacak değil mi kızım? Yok. Yani uykusu var değil mi? Evet uyku var. Aa, çocuğu direkt getirdim, korktum ben de. Bir şey oldu zannettim. Neyse bir şey yok. Bir şey yok. Aa kızım sen öyle nasıl yatıyorsun? Gel pijamalarını giy. Hı? Hı? Ne güzel olmuş. Peluşunu da yanına koyalım. Peluşuyla yatsın kızım benim. Hadi bakalım ya. Prize değdirme ama, tamam mı? Ne prizi? Bak yanında priz var. Tamam değdirmem. Hadi gel kızım sen de uyu artık. Ya anne ben üstte uyu. Hayır üstte falan uyumuyorsun. Altta uyuyacaksın. Ya anne ya. Annem anne yok. Ah ben kızıma masal okuyayım. Oley. Sana demiyorum güzeller güzeli Prenses Elif'ime kızıma. Ama niye Özge'ye kötü davranıyorsun? Onun bir suçu yoktu ki. Çok istiyorsan sen o kız. Canım benim. Allah Allah. Gel kızım sana masal okuyayım. Baba benim adım ne? Özge. Kızın adı ne? Elif. Eh gıcık adı işte. Elif, Elif, Elif. İğrenç. Kızım bak böyle yaparsan sana da masal okumayacağım. E, oku tamam tamam. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde Özge ve Elif diye bir kız varmış. Ha? Özge adındaki bu kız çok yaramazmış ve kardeşine hep kötü davranırmış. Ben yaşamam. İçeriden konuşma sesleri geliyor. Kızım böyle uyuyamaz ki. Çıs. Çıs. Ha? Oha anne. Burada mı uyuyacağız? Tabii ki de canım. Anahtarı alalım da dışarıda kalmayalım. Hadi bakalım buraya koyayım. Burada uyuyalım. Burası hem daha iyi. Şöyle müziği de kapatalım. Ay çok sessiz.
Sesini tabii açalım. Son yapmayalım. Son ses şöyle yapalım, tamam. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir prenses varmış. Bu prenses çok ama çok kötü bir prensesmiş. Ve bu kötü prenses her gün iyilik yapanlara kötülük yaparmış. Bunlar nereye gitti ya? Ha baba ne okuyordun? Kızım bir dakika bekler misin? Allah Allah. Özgü, Özgücüm sen biraz burada bekle. Bekle Özgü. Allah Allah, bunu anahtar da yok. E kesin bunlar dışarı çıktı keyif yapmaya. Oo. Ve bu niye geldin? Biz burada kızımla eğlenirken sen bizim keyfimizi bozmayı nasıl cüret edebiliyorsun? Şimdi lütfen çık, tamam mı? Çık, çıkmazsan ben de giderim, bu evi terk ederim. Çocuklarımı da alırım. Özellikle de pre- e, prensesim, güzeller güzeli kızım Elif'i alırım ve asla Özge'yi almayayım. Özge sana senin baş senin başına bırakırım ve senin başına bela olur böyle böyle işte. Anladın sen beni. Çık şimdi buradan. Ne dedim be? Tamam be, çıktık. Allah Allah. O neydi be? Aynı şeydeki video gibi. Aman neyse ben uyuyayım. Evet ve son olarak da demiş ki ya ben sana bin sekiz yüz elli kere demiyor muyum benim, benim rujumu sürme kullanma diye. Benim rujumu sürdükten sonra benim rujum benim rujum olmaktan çıkıyor. Senin rujun oluyor çünkü senin dudaklarına değiyor. Vay canına. Neyse ben uyuyorum. Uyu bakalım. Apiş apiş. Aa, anahtar. Çık çık çık. Yedinci bölümü izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.